Merhaba, Lezzet Durağı kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki lezzetli tarifimiz tavuk soslu makarna tarifi. Malzeme detaylarını videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kaynayan suyumuzun içerisine bir paket burgu makarnamızı ekleyelim. Yaklaşık dokuz dakika kadar haşlayalım. Uygun bir tenceremizi ocağımıza alalım. İçerisine üç yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Ve üzerine üç yüz gram kadar jülyen şeklinde doğranmış tavuklarımızı ekleyelim. Tavuklarımızın rengi dönünceye kadar hafiften kavuralım. Rengi dönen tavuklarımızın üzerine üç adet rendelenmiş orta boy domates ekleyelim. İyice karıştıralım ve etlerimiz domates sosumuzla beraber güzelce pişmesini sağlayalım. bir iki dakika kadar kaynattıktan sonra içerisine iki yemek kaşığı domates salçası ekleyelim ve iyice karıştırarak domates salçamızın kokusu gidene kadar bir iki dakika kadar daha kaynatarak pişirelim. Güzelce kaynatarak piştiğinden emin olduğumuz tavuklu sosumuzun üzerine haşlamış olduğumuz makarnalarımızı ekleyelim ve hep birlikte iyice harman edelim. Bu aşamadan sonra ocağımızın altını tamamen kısık ateşe almayı unutmayalım. Ve sonucunda nefis tavuk soslu makarna tarifimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Bir sonraki lezzetli tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.